Evet, e, bugün e, Zafer Partisi için tarihi bir gün. E, gerçekten heyecan verici bir gün. E, bu alışagelmiş olan iki ittifakın dışında Kuvayi Milliye yolunda e, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının devrimlerinin ışığında onların devrimlerini günümüze taşıyacak olan bu yapı burada şekilleniyor. Bu bakımdan Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçilerinin bu şemsiyenin altında, milli şemsiyenin altında Kuvayi Milliye'nin ruhuyla emperyalizme diz çöktüren bir avuç Türk olarak ve yaptığı, yapacağımız devrimlerin mazlum milletlere de yansımasını düşünerekten ben bu ittifakın partimize ve Türk milliyetçilerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.